Selam arkadaşlar.
Bugün boyama etkinliği yapıyoruz.
Evet, bugün boyama etkinliği yapıyoruz. Aç bakayım kızım, hangisi çıkacak?
Bakayım.
Evet, hangisini yapmak istersin?
Şuna.
Hangisini?
Bunu.
Dolmalık biberi. Evet kızım, dolmalık biber boyamak istiyor. Bakalım bana hangisi çıkacak?
Acaba hangisi çıkacak? Biraz derinden yap, o zaman boyamamışlar gelir.
Bilmiyorum hangisi çıkacak. Evet, çünkü Elif Su çoğu yeri Aa, çok güzel yer çıktı bana. Elbiseler.
Ama sadece hayır, sadece hangi tarafı boyamak istiyorsan o tarafı boya.
Kapşol var. Bere var, kapşol var, kıyafet var.
Diğer kıyafetleri boyama. Mesela bu kıyafeti boyamak istiyorsan bunları boya, bunları boyama.
Tamam kızım, öyle yaparım. Çok bilmiş. <laughs> Ay, tamam. Ben ama bu kalemlerden boyamak istiyorum. Sen?
Ben de nasıl kalemlerden boyayalım.
Tamam. Dolmalık biber hangi renk olur? Yeşil olur.
Evet. Yani ben yeşil boyayacağım.
Yeşil rengi boyayacaksın. Hadi kızım boya.
Sonra da başkasını boyayacağım.
Evet. Açabiliyor musun? Yardımcı olayım mı?
Açıyorum.
Aç kızım. Evet Elif Su, hangi rengi boyamak istiyorsun?
Yeşil ve sarı.
Evet, nasıl boyayacaksın? Anlatır mısın bize?
Önce burayı yeşile, sonra burayı sarıya.
İki rengi boyayacaksın.
Evet.
Sen bilirsin. Dolmalık biberler senin. Hangi rengi boyamak istersen. O kalemden mi boyamak istiyorsun? Tamam o zaman. Ben de bu tarafı boyamak istiyorum. Bu tarafı etkinlik yapmak istiyorum.
Tamam.
Şimdi başlayalım. Eldivenleri kahverengine boyayayım. Şuralarını.
Tamam. Ben de bu tarafını yeşile boyayacağım. Diğer tarafını da sarıya boyayacağım.
Tamam.
Bana dolmalık biber çıktı. Sana da kıyafetler çıktı.
Evet. Şimdi buraları da yeşile boyamak istiyorum ben de. Aferin kızıma. Burasını mı boyayacaksın?
Orasını şeye boyayacağım. Kahverengine.
Kahverengine mi? Tamam. Aferin kızıma. Ben kıyafete geçtim. Kıyafeti bu renk boyamak istiyorum. Evet.
Ben bitirdim bir tarafını.
Ha, yarıya kadar boyadın mı kızım? Aferin. Şimdi hangi renge boyayacaksın?
Şimdi sarıya boyayacaktım.
Boya kızım. Evet, ben kıyafeti boyadım. Kıyafetin alt taraflarını boyayacağım. Onları da maviyle boyamak istiyorum.
Bu sefer sen öndesin.
<laughs> Evet.
Acaba kim kazanacak bunda?
Kesin sen kazanacaksın.
Evet. Bence ben.
Evet. 3 boya kullanmış olduk.
Evet.
Evet. Pastel boya. Keçeli kalem, kalem boya.
Evet. Bunu kullanmadın mı? Bunu kullandın mı?
Yok, bunu kullanmadım. Bir de bunu kullandım.
Niye onu kullanmadın?
Kullanmadım onu.
O güzel boyuyor mu?
Boyar. Dün aldık onu, daha hiç kullanmadım.
Evet. Acaba nasıl boyuyordu?
Evet, ben kıyafetimi bitirmek üzereyim. Ayakkabılarım kaldı sadece. Elif Su bitirmişsin. Sadece tarafı kalmış.
Şimdi kahverengi alacağım. Sonra benimki bitmiş olacak.
Aferin kızıma. Ben de ayakkabılarını kırmızıya boyamak istiyorum.
Şimdi ben bitireceğim. Ben bunu da ben kazanacağım.
Koydun mu?
Evet.
Kahverengini al.
Tamam.
Aferin. Hadi başlayalım.
Şimdi boyuyorum. Hani güzel boyuyormuş.
Evet. Sen zaten her şeyi güzel yapıyorsun.
Ben bitireceğim bunu da. Bunu da ben kazanacağım. Ben bitirdim bile. Bitirdim bile bunu da.
Aferin. Benimkisi daha bitmedi.
Tamam, seni bekliyorum.
Tamam kızım.
Ben bitirdim yani. Bunu da ben kazandım.
Evet. Evet, kırmızıyı bitirdim ben. Şimdi kahverengiyle de şuraları boyamak istiyorum. İçine.
O zaman alt kısmını da şeye boya.
Orayı da siyaha boyayayım. Ya da
Bence oraya şeye boya. Mora.
yok, orayı da siyaha boyayayım. Ayakkabı altları hep siyah olur zaten.
Evet. Zaten orada yürürüz ya. O yüzden siyah olur.
Evet.
Simsiyah. Yani kirlenir ayakkabının altı.
<laughs> Evet, bilgi de vermiş oldu.
Evet.
Evet, bitirdik. Çalışmamız böylelikle bitti. Bu benim yaptığım.
Bu da benim yaptığım.
Bu da Elif Su'yun dolmalık biberi.
Evet.
Evet, nasıl olmuş? Çok güzel oldu.
Evet. İkisi de çok güzel oldu. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı